Merhabalar. Konya Koyuncu Alfa Romeo bayisinden satış danışmanı Ferhat Öker ben. Bu hafta sizlere Alfa Romeo ile yine bilinmeyenlere dair cevaplar vermeye çalışacağız. Evet, kullanıcılarımızdan gelen en çok sorulara başlamadan öncesinde bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Sorulara bakacak olursak, birinci sorumuz: aracı istop ettik ama camlarımız açık kaldı, sonrasında kapatabilir miyiz? İkinci sorumuz ise bu sıcak havalarda aracı çalıştırdığım an koltuk soğutmam devreye girebilir mi? Haydi bakalım. Evet, şu an aracımızın camları ve sunroofu açık pozisyonda. Camları ve sunroofu anahtardan kilitlemek için kilitleme tuşuna basılı tutuyoruz. Sunroofumuzu ve camlarımızı bu şekilde tamamen kapatmış oluyoruz. Kilitli olan aracımızı ise aracı çalıştırmadan camları ve sunroofu açabilmek için kilit açma tuşuna basılı tuttuğumuz zaman camlarımızı ve sunroofumuzu aracımıza havalandırmak için açabiliriz. Evet, bu bahsettiğimiz özellikleri aktif edebilmek için araç sekmesi içerisinden ayarlar noktasına geliyoruz. Ayarlara geldikten sonrasında sol tarafta bulunan sekmeler içerisinde anahtar takılı olmadığı durumdaki seçenekler. Burada camların elektronik anahtarla kontrolünü aktif hale getirmiş oluyoruz. Aktif hale geldikten sonra gösterdiğimiz uygulamayı gerçekleştirebilirsiniz. Bir diğer özelliğimiz ise aracımızda bulunan koltuk konforu olarak geçen özelliktir. Bu koltuk konforumuzu aktif ettikten sonrasında sıcak havalarda aracımıza ilk bindiğimiz zaman deri olan koltuğumuzun soğutmasını sağlayacak soğutma sisteminin otomatikman devreye girmesini sağlayan bir konfordur. Sizlerden gelen en çok iki soruyu cevapladık. Sizlerin de kafanıza takılan farklı merak ettiğiniz soruları sosyal medya üzerinden bizlere iletebilirsiniz. Daha fazla cevap için sizleri bayimize test sürüşüne bekliyoruz. İyi günler diliyoruz, iyi sürüşler.